Evet, herkese merhabalar. Karşılaştığımıza göre muhtemelen senin de hayatında yeniden yapılandırmak istediğin konular var. Evet, hayatımızı yeniden yapılandırmak mümkün ama bunun için ilk başta zihnimizi yeniden yapılandırmamız gerekiyor. Çünkü eğer hayatımızda bu ana kadar olduramadığımız şeyler varsa, bir türlü aşamadığımız aksilikler, ulaşamadığımız hedefler, o bir türlü giremediğimiz iş, kuramadığımız aile ya da kazanamadığımız para, her neyse konumuz, eğer çabaladığımız halde olmuyorsa mutlaka bilinçaltı dediğimiz o derin alanda bu isteğimize itiraz eden derin, farkında olmadığımız düşüncelerimiz var demektir. Bu düşünceleri bulup e, olumsuzdan olumluya dönüştürmediğimiz zaman da maalesef hayatımızdaki bu aksamalar, işte ulaşamadığımız hedefler e, aynı şekilde kalmaya devam ediyor. Yani bir değişiklik yaratamıyoruz hayatımızda. Bunu yapmak istiyorsak mutlaka zihnimiz üzerinde çalışmalıyız. Çünkü çalışmazsak biz zihin seviyesinde çok istiyorum, çok istiyorum sansak da alttaki derin düşünceler yüzünden hedeflerimize varamayacağız. İşte bu bilinçaltı dediğimiz derya deniz alandaki olumsuz düşünceler, yargılar, inançlar, korkular, kaygılar, endişeler bugünkü hayatımızı biz farkında olmadan maalesef yönetiyor. Biz onları orada fark edip dönüştürmediğimiz sürece de biz istediğimiz kadar hedef koyup çabalayalım, her zaman bilinçaltı galip geliyor. Maalesef bize düşen, yani insan varlığına düşen bu. Kendine hizmet etmeyen olumsuz zihin kodlarını, kalıpları bulup olumluya dönüştürmek. Yani faydasız bilgiyi faydalıya dönüştürmek. Çünkü sadece fark etmek yetmiyor. Aa, şurada şöyle bir şey olmuştu ben küçükken, o yüzden bugün böyle demek de bir katkı. Evet, ama belli yöntemlerle, ki zor olmayan yöntemlerle bu faydasız yazılımı iptal edip dönüştürüp faydalı yazılımı, oraya faydalı bilgiyi koymak gerekiyor ki hayatımızda bir şeyler istediğimiz yöne doğru değişip dönüşmeye başlasın. Bu anlamda biraz kendimize emek vermemiz lazım. Bu konuyu herkesin anlayacağı şekilde birkaç videoda size anlatacağım bir seriye başlıyorum. Öncelikle bu zihin nedir? Zihindeki bu olumsuz kodlar ne zaman, nasıl, ne şekilde yazılır? Nasıl fark edilir, nasıl dönüştürülür gibi bunları etap etap anlatacağımız bir video serisi başlayacak ve ilki de bu cuma yayında olacak. Hayatımızı bilinçaltının yönetiminden çıkarıp pilot koltuğuna kendimizin geçeceğimiz, kendimizi gerçekleştirip kendi potansiyelimizi ortaya koyabileceğimiz olasılıklara açılabilmek adına çekeceğim bu farkındalık videolarında cuma günü görüşmek üzere. Çok sevgiler. Kanala abone olmayı unutmayın.